Biz basın deyince gazeteciliği biliyorduk, dergi biliyorduk, mecmua biliyorduk. Ama şimdi internet geldi, gazetelerin önüne geçti. Ama ben senelerdir söylüyorum ve bazı arkadaşlar keskin dilli deyip bana isim taktılar. Şimdi Ethem abim çok sevdiğim bir abim. İki kişiyi örnek gösterdi. Ben iki kişiyle yetinmem. Bugün bir Ali Kurtuldu, bir Nebahat, bir Bayram İnan, bir Mesut Sipahi gibi tanınmış Hamburg'da bir Ziya Toprak gibi büyük bir iş adamı. Yani bizim bunlar hepsi bize birer örnek. Ama şunu söylemek istiyorum. Maalesef basınımızdan hani diyorsunuz tarafsız olunsun. Tarafsızlık yok. Taraflı olmak lazım. Ama bir cümle söylerim, ben bunu hep söylerim. Basın taraflı olabilir ama yalaka olmaması lazım. Bugün size söylüyorum. Fransız devrimini kim yaptı biliyor musunuz? İngiltere'de çalışan işçiler çalışıp 7-8 sene döndüler, Fransa'da demokrasi devrimini yaptılar ve bütün dünyaya örnek oldular. Ben de öyle diyorum ki bugün şu Hamburg, Hamburg diyorum. Bilim adamı, edebiyatçılar, şairler, sanatkarlar, tiyatrocular o kadar çok ki hiçbir şehirde yok. Hiçbir basında duydunuz mu? Gördünüz mü? Ben işte buna yalakalık diyorum. İşte buna taraftarlık diyorum. Basın böyle taraftar olmayacak. Basın milletimize, toplumumuza hizmet edecek. İnşallah sevgili Coşkun bu internet sayfanda tarafsız değil, taraflı ama herkese aynı mesafede olmanı istiyorum. Ve bütün örgütlere, bütün basına ve bütün internet sahiplerine başarılar diliyorum. Zaten sık sık yazılar yazıyoruz, gönderiyoruz. Sevgili Mehmet Atak kardeşim bazı tekliflerde bulundu, bazı şeyleri var. Onun bütün her şeyini yerine getiririz. Ne mutlu sana ki Mehmet Atak gibi bir insan senin yanında, Mesut Sipahi gibi bir insan var. Onun için seni kutluyorum. Bu başarı ömür boyu olsun. Teşekkür ediyorum hepinize.
Evet, ben teşekkür ediyorum bu güzel dilekler için.
Yaklaşık 5 yıldır basın camiası içerisindeyim. Oturduğum yerin buradan biraz uzak olması sebebiyle her zaman bu faaliyetlere yakından katılamıyorum ama yakından samimi olduğum insanlar burada.
Kendim Türkiye'de karikatürcü olarak yıllarca çalıştım. Özgün tarzda karikatür çalışmaları vardı ve dergilerde, gazetelerde yayınlandı ve bununla birlikte de yazı denemelerim vardı ve böyle bir sayfa da benim için bir ilk adım olmuş oldu. Ve yazı olarak da mizah ve biraz espritüel bakış açısıyla yaklaşmaya çalışıyorum. Şu anda bir kitap çalışması var ve bu kitabın içerisinden alıntıları da yer yer bu sayfada yer vermeye çalışacağım. Bu ilk yazıda, ilk ciddi olarak, yani daha önce yayınlamış yazılar olsa bile bu şekilde bir deneyim ilk kez olacak. Yazılan konuda da özellikle ben biraz gazetecinin özüne inmeye çalıştım. Ve nitekim biraz önce şu an abimizin de buyurduğu gibi eskiden mecmualar vardı ve mecmua olarak bilinirdi. Şimdi online haber siteleri var.
Detaylar içerisinde sunar. Bu anlamda doyumlu güzel bir habercilik. Elbette ki taraflı olsun. Elbette ki karanlıktan değil aydınlıktan yana olsun. Elbette ki geriden değil ileriden yana olsun. Elbette ki cemaatten değil cemiyetten yana olsun. Bu anlamda Hamburg'da böyle güzel bir siteyi bize kazandırdığı için merakla bekliyor ve hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim sağ ol başkan. Evet.
Yaşadığımız daha evvelki basınla ilgili sorunlar, bizim karşılaştığımız konular bizi gerçekten çok üzdü. Gerek beni, gerekse Coşkun arkadaşı ve diğer bazı arkadaşları. Çünkü gördük ki pek çok yayın organı, bunların içerisinde internetten yayın yapanlar da dahil olmak üzere maalesef objektif yayıncılık yapmıyorlardı. Yani en basit örneğini biz TGA meselesinde gördük. TGA olayında, Türkische Gemeinde olayında herkes biliyor ki ben çıktım, bazı şeyleri anlattım ve bazı hususları belirttiğim halde bu yayın organları her ne hikmetse, ki bazılarında daha eski yönetimin kendilerine reklam verdiğini de sonradan öğrendik. Her ne hikmetse bizim söylediğimiz doğruları bir türlü söylediğimiz şekilde yayınlamadılar. Yayınlamayı bırakın, tam tersi yayınlar yaptılar. Hatta bizi suçlu, ortalığı karıştıran, kavga gürültü koparan, kıyamet kopartan ve insanları birbirine kavga ettiren gibi göstermeye çalıştılar. Halbuki benim ve arkadaşların hiçbir zaman amacı bu değildi. Türkische Gemeinde denilen teşkilat, biliyorsunuz burada ciddiye alınan, muhatap kabul edilen politik çevreler ve resmi makamlar tarafından muhatap kabul edilen bir teşkilattı. Ödediğimiz vergilerden paralar akmaktaydı.
Dolayısıyla ben bunun için müdahale etmek mecburiyetinde kaldım. Çünkü ikinci bir örneğin Bülent Çiftlik olayı yaşanmasını istemiyordum. Ve görüyordum ki arkadaşlar da dahil içeride döndürülen oyunlar, yapılan işler maalesef yanlıştı, hatalıydı, bilinçli veya bilinçsiz. Bunların sonuçta toplumumuza büyük zararları olacağı bir gerçekti. O bakımdan müdahalemiz bu yönde oldu. Fakat bazı basın organları her nedense dediğim gibi sanki biz kayıkçı kavgası yapıyormuşuz gibi, sanki biz Ahmet Mehmet kavgası yapıyormuş gibi gösterdiler olayı. Halbuki olay bu değildi. İçeriğine hiçbir zaman değinmediler, girmediler. Ben de bundan dolayı 47 senedir bu ülkede, bu Hamburg şehrinde yaşayan bir insan olarak çok eskiye dayanan bir dernekçilik geçmişim olduğundan, toplumsal faaliyetlerde bulunmuş, çeşitli alanlarda bu yönde çalışmalar yapmış bir insan olarak bundan çok muzdarip oldum, sıkıntı duydum. Ve o nedenle de Coşkun arkadaşımıza aynı durumdan bahsettim. O da benim zaten kafamda böyle bir şey vardı. Daha ilkeli, daha topluma yararlı yayın yapacak bir organ oluşturmak istiyordum dedi. Ve bu şekilde bu Elbe Express meselesi ortaya çıktı. Ben bundan dolayı çok memnunum. Yalnız naçizane olarak bir iki hususu belirtmeden geçemeyeceğim. Elbe Express'in ayrıcalığı şu olmalı. İnsanları birbirine düşüren, Ahmet bak böyle dedi senin hakkında. Ama bak sen ne diyorsun? Mehmet böyle söylüyor. Sen ne dersin buna karşı? O ona küfür etsin, bu buna küfür etsin. O ona kızsın, o ona darılsın, bu da buna darılsın. Biz de böyle yayıncılık yapalım. Bu anlayışla yayıncılık yapmayalım. Yapmayalım. Böyle yayıncılık olmaz. Yayıncılık toplum yararına olur. Toplum yararına yayıncılık demek insanları birbirine düşüren, birbirine kırdıran, vurduran anlamda yayıncılık olmaz. Bunu bir defa kesinlikle yapmamak lazım. İkincisi de dediğim gibi, Ethem arkadaşım belirttiği gibi elbette taraflı bir yayıncılık olacak. Tarafsız yayıncılık olmaz. Ama doğrudan ve ilkeden yana, halktan yana bir yayıncılık olacak. Bunu şaşmadığımız zaman, bu ilkeyi hiçbir zaman elimizden kaçırmadığımız zaman bu yayıncılık mutlaka faydalı ve insanlara da önemli olan bir yayın organı haline gelecektir. O anlamda ben Coşkun arkadaşı tekrar kutluyorum. Onun arkadaşları, yanındaki arkadaşları da kutluyorum. Keza arkadaşımızı da kutluyorum. Çok güzel bir yayın organı olacağına inanıyorum. Ben de naçizane bu yönde katkılarda bulunacağım diğer arkadaşlar gibi. İnşallah sizler de hepiniz katkılarda bulunursunuz. Bunu daha da yaygınlaştırır, toplumumuzun bir buluşma merkezi haline getirebiliriz. Hamburg'da olan biten, çevresinde olan biten Hadiseleri buradan öğrenip burada tartışma imkanı bulabiliriz. Burada bir tartışma ortamı da yaratılmasında fayda var. Onu da söyledim. Yani seviyeli bir tartışma ortamı olması lazım. İnsanlar belli konularda, aktüel konularda fikirlerini buraya yazabilmeli ve seviyeli şekilde birbirleriyle fikir münazarasında bulunabilmeliler. Yani ben diyelim ki bir Kürt meselesi var şu anda aktüel. Türkiye nereye sürükleniyor? Yani şimdi Türkiye'nin nereye sürüklendiğini hepimiz görüyoruz. Görmeyen, kulakları duymayan, gözleri görmeyen insanlar. Ama bizler görüyoruz nereye sürüklendiğini. O halde burada taraf olmak mecburiyetindeyiz. Bu konuda elbette insanlarımızın fikirlerini almak durumundayız. Ve bu fikirleri paylaşma yeri işte burası olmalıdır. Burada bu fikirler paylaşılmalı, bu fikirler seviyeli şekilde tartışılmalı. İnsanlar burada düşüncelerini belirtebilmeliler. Bunu sağlamak çok önemli bence. Yalnız yayın değil, tartışma platformu haline getirmek bence çok önemli. O bakımdan başarılar diliyorum. Hepinize saygılar.
Teşekkürler.